Evet.
Evet hocam.
Şimdi
Ramazan'da tok tutan Darende çorbası.
evet. Şimdi bu Darende çorbası hakikaten yani çok enfes bir çorba. Ben de Ramazan'da en çok kullandığım, hemen hemen her gün tükettiğim bir çorbadır. Tok tutar ve gayet de sağlıklıdır. Şimdi yapılışını Hediye kızımız göstersin.
Evet, nasıl?
Burada kullanacağımız malzemeler yoğurt, taze nane, buğday ve nohut. İsterlerse, arzu ederlerse mısır da kullanabilirler. Ben buğday ve nohutu bir gece önceden ıslattım. Program başında da haşlamaya bıraktım.
Haşlı tabii.
Haşlandı. Şu an şimdi onları süzeceğim.
Çok sağlıklı. Şimdi bu, evet.
Darende bildiğimiz Malatya Darende mi hocam?
Evet. Malatya Darende. Doğrudur.
Evet, buğday.
Ben tutayım onu Hediye.
Şimdi estağfurullah hocam, ben
Tamam tamam, fark etmez Hüseyin.
böylece İbrahim hocam ne yer ne içer sorularından bir tanesini de cevaplamış olduk.
Evet. Üzerine ilave ediyorum.
Evet hocam.
Hocam bunu yapıyorsunuz siz belli ki evde.
Evet. Çok sevdiğim çorbalardan bir tanesidir. Şimdi bakın burada geçen siz uygulayın kızım. Burada mısır ilave ettiniz. Taze nane de ilave ediyorsunuz. Dikkat edin, bu yoğurt inek sütünden yapılmadır. Yani ve yoğurdu tabii ki buraya ilave edip bir de sulandıracaksınız bir miktar. Fakat bunu ısıtamazsınız.
Tabii.
Çünkü kesilir. Yani inek sütünden yapılan ayranı ısıtamazsınız, kesilir.
Kesilir.
Ama keçi sütünden yapılan ayranı ne yaparsınız? Onu kaynatırsınız. Bir kesilmez. Bir de içerisine kabak atarsınız, patlıcan atarsınız ve beraberinde pişirebilirsiniz. Buradaki ilmi görüyor musun Hüseyin?
Müthiş.
Yani şimdi biz kimyasını anlatıp ne yapacağız? Anadolu kadınlarında öyle bir ilim var ki insanı şaşırtır. Bak Almanlar Anadolu kadınlarının halı tezgahlarına giderler.
O 1940'lı 45'li yıllardan sonra, yani 50'li 60'lı yıllarda köylümüzde çok misafirperver ya, işte o hangi boyaları yapıyor, hangi bitkileri, hangilerinin köklerini kullanıyor.
Kök boya.
Ki düşünün yani bugün kimya sanayinde Almanya ne kadar ileri, değil mi? İşte senin nenenden öğrendi.
Almanya'ya gıcığız bu aralar hocam.
İşte senin nenenden öğrendi bunları.
Alman.
Atalarından öğrendi. Bu nasıl bir ilimdir ya Rabbi? Yani siz bunları anlamaya çalışın. Onun için bak ben çok fazla ileriye değil, ben geride kalanları korumaya çalışıyorum. Geride biz neler bıraktık farkında değiliz.
Değiliz.
Üstünden silindir gibi geçtik bu kültürün.
Yok oldu gitti.
Onun için yani Anadolu bizim için bulunmaz bir nimettir. Tekrar şunu söylüyorum değerli izleyicilerimize. Bakın, Anadolu'nun imkanları Türkiye'den çok ama çok büyük. Anadolu böyle bir yer. Yani <clears throat> her şeyiyle, ilmiyle, bilimiyle, toprağıyla, suyuyla, özellikle de bitki örtüsüyle ve kültürüyle. Şimdi buna baktığınız zaman insanlar yeni yeni farkında oluyor. Bak şurada size söyledim işte, yani inek sütünün ayranıyla keçi sütünün ayranı arasındaki fark mesela hiç şey yapamazsınız. Mesela ne dedik? Bu kaşık helvası için dedim.
Kaşık helvası.
Mesela böyle bir kaşığı hayatta bir daha bunu istediğiniz kadar yıkayın, temizleyin, olmaz.
Olmaz.
Hiç su değmemiş çarşıdan alacağınız yeni kaşıkla bunu yapabilirsiniz. Ya bu nasıl bir ilimdir ya Rabbi? Siz şimdi bunun kalkın da kimyasını anlatın bakayım. Önce anlamazlar da zaten. Bunu gidin bir bilim adamına sorun. Önce bir düşünür, şöyle bir durun bakayım der. Benim bunu bir düşünmem lazım. Acaba ne oluyor der. İş onun kimyasına girdiğimiz zaman işte bir nebze olsun ben anlatmaya çalıştım. Yani şey değil, söyleyeyim, önemli değil. Ama çorba, ha bu arada bir dakika, çorbamız oldu bitti.
Hocam. Çorba oldu. Nasıl da güzel.
Değerli izleyicilerimiz de gördüler nasıl olduğunu zaten.
Ben onu götürsem de yarın sahurda mı <laughs> hazır yapmışken hediye en uygun şekilde ya.
Çok güzel de kokuyor ama.
Çok güzel kokuyor hocam. Biraz da acıkmışız demek ki. Hocam.
Şimdi böyle yani nasıl bir yemek sevgiyle yapılır, sevgiyle yapılan yemek sahibinin de elinde el lezzeti var derler.